Kadim Muhafız kanalına hoş geldiniz. <clears throat> Konumuz kozmik bakış açısıyla insan nedir? Ruh ve bedenden oluşan bir bütün olduğunu unutan, faaliyetlerini bedensel olarak devam edip adeta ruha ait olan durumlarını bilmeyen, kendinden daha üstün özellikli yapay zekayı bulan, hayatına sokan, teknolojik makinelere yapay zeka yükleyen, kendi sonunu hazırlayan bir canlı türüdür insan. Sayısını tam olarak yüce yaratanın bildiği, kainattaki canlı türlerinden biridir. Kur'an'da anlatılan ifadeyle dünyada yaratılmamış, dünya dışında yaratılmış, dünyaya sürgün edilmiş, geçimini temin etmek için çalışmakla cezalandırılmış bir insandan bahsediyoruz. İlahi yazılım gereği nefis yüklenen, şeytanın düşmanlığı içinde yaşamak üzere kodlanmış bir canlıdır. Kendisi de gözle görünmeyen metafizik düşmanlara karşı koruyucu meleklerle görevlendirilmiştir. Kainatın yaratıcı, yaratılış sistemini öğrenmek varken, öğrenmeyip hayatını zindana çeviren de yine insandır. Aynı insan melekler seviyesine çıkabildiği gibi şeytandan daha aşağı seviyeye kadar düşebilir. Kur'an'ın ifadesine göre insan, yaratılan birçok varlığa göre üstün özellikleri olan bir canlıdır. İnsan için gerekli her konunun çeşitli üslup ve örneklere insana Kur'an vasıtasıyla verilen bilgiyi reddetmeye direnen bir varlık. Dünyada öğrenme ve imtihan için vardır. Vazifesi kendini ve kainat kitabını okumaktır. Ruhu ölümsüz, bedeni ölümlüdür. Ruhun bedenden ayrılması ile başka bir boyuta geçerek yolculuğuna devam eder. Yeryüzü insanların yararına ve hizmetine sunulmuştur. Güneş, ay, yıldızlar, gece gündüz, kısaca kainat insana hizmet etmek maksatlı vardır. Yaratılan insanla temas ettiğinde anlam kazanır. Sistem gereği insan kainatta yalnız, yalnız olmadığını idrak edip her gün kendisini geliştirip yükselişe ilerleme azminde olmalıdır. İnsan kendini ve yaratılış sistemini tanıdıkça huzurlu olacak ve her dairesinde geçimini temin edecek, yeryüzüne zarar verici her eylemden kaçınacaktır. İnsanın ne olduğunu öğrenme şu yaşadığımız dönemde zor ve zahmetli bir görev olacaktır. Neden? Daha önce bilmediğimiz konular ve ilimler karşınıza çıkacak, sizi araştırmaya sevk edecektir. Dünyada yaşamak da iyilik ve kötülük arasındaki savaşa, yani şeytan rahmani savaşa dahil olunuyor. Çevresinde bulunan böceklere, kuşlara, kedi ve köpeğe kalp gözüyle bakmasını bilirse kendi kıymetini anlayacaktır. Dinlediğiniz ve beğendiğiniz için teşekkür ederim.